Merhabalar. Bugün sizlere TalCards üzerinden bulacağımız soruları konuşacağız ve bunlar üzerine muhabbetler çevireceğiz. Ben Aziz Ulak
Aynen öyle. Ben Batu Aksoy. Merhaba herkese tekrardan.
ve şu an elimde TalCards var. Buradan rastgele sorular seçip üzerine muhabbetler edeceğiz. Rastgele soru getire basıyorum. Hazır mısın?
Aynen, hadi başlayalım. Evet.
Rakip firmadan gizli iş teklifi almış olsan ne yapardın?
Ah, kesinlikle kendi çıkarımı düşünürdüm.
Kendi çıkarını düşünürsün.
Evet.
Biraz bencilce değil mi?
Direkt giderdim rakip firmaya. Daha iyi bir teklifse. Evet, çok bencilce.
Ama daha önceki firmanda 5 yıldır çalışıyorsun. Orada yerleşmiş dostların var, şirket var. Yani bunun bir anda daha iyi teklif uğruna hemen çöpe mi atarsın?
Sana bir şey söyleyeyim mi Aziz? Hayat acımasızdır. Herkes yaşamak için çabalıyor.
Orası öyle de biraz daha gönül bağı, ne bileyim, minnet borcu şirkete karşı bunlar hiç mi düşünmezsin?
Yani rakip şirkette çalışacak olmam yine arkadaşlıklarımı etkilemez bence.
Yani orası öyle ama sen eğer şu an çalıştığın şirkette kilit bir pozisyondaysan bu süreci biraz sıkıntıya sokabilir.
Tabii rakip şirkete gitmemin sebebi daha fazla kazanacak olmam yani.
Yani ben böyle bir durumda böyle bir ihtimali düşünerekten herhalde ne yapardım? Yerime yetiştirirdim. Yani kendi yapabildiklerimi yapabilen, bu yoldan gidebilen birilerini yetiştirirdim.
O zaman bu seni değersiz kılar.
Hayır, hiç öyle düşünme. Sen birilerine değer katıyorsan o zaman sen bir şeyler başarmışsındır.
Tamam, tabii ki yardımcı olalım.
Sadece kendine katarak olmaz ki.
İnsanlara bir şeyler katalım ama sen kendi pozisyonun için birini yetiştirip sonra başka bir şirkete gideceksen.
Evet, evet, evet. Gayet münasip bence. Başka bir şirkete gittiğim zaman o adam benim yerime geçebilir. Mesela bak Hı,
Peki millet duygun ne olacak? Senin millet duygun ne olacak?
nasıl yani?
O
Ha, dediğim gibi yerime birini yetiştirmiş olduğum için zaten vicdanım rahat olacak. Bak Steve Jobs'a, Steve Jobs hasta olduğu zaman yerine Tim Cook'u CEO olarak gösteriyorum diyerek işinden ayrıldı ve Tim Cook CEO oldu.
Emin misin?
Ki yetiştirmiş. Benzer mantık da burada var.
Peki yetiştirmene rağmen o kişi başarılı olamasa senin verdiğin pozisyonda.
Evet, bunu kendi başarısızlığım olarak görürüm ve kendimi suçlarım. Ve böyle bir durumda muhtemelen o teklifin değerine göre değişir.
<laughs> Değerine göre değişir.
Reddedebilirdim. <laughs>
Evet.
Reddedebilirdim çünkü gerçekten oraya bir şey katmadıysam çok bir anlamı olmazdı bence.
Peki, gayet makul. Aynı fikirde değiliz açıkçası.
Evet, farklı fikirlerdeyiz. O zaman yeni soruya geçiyorum.
<laughs> Geçelim.
Birisinin kalbini neden kırarsın? Birçok insan sürekli çevremizde kalp kırıyor.
Şu sıralar hastayım ve sinirliyim.
Efendim?
Şu sıralar çok hastayım ve sinirliyim.
Hasta ve sinirli olman. Yani iç dünyada yaşadığın sıkıntılar başkalarına yansıyor. Öyle mi?
Aynen öyle. Hani bunu isteyerek yapıyorum babında değil de hani istemeden birilerinin kalbini kırabiliyorum bu süreçte.
İstemeden.
Evet.
Peki daha sonra hani onların gönlünü alıyor musun?
Tabii ki. Yani almaya çalışıyorum.
Çünkü o şekilde kalırsa gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Yani zamanla çevrende insan kalmaz.
Aynen öyle. Kalmaz aynen. Şu an belli ki çevremde insan olduğuna göre.
<laughs> Yani kendim açımdan düşüneyim.
<laughs>
Birisinin kalbini ben neden... Şimdiye kadar çok nadirdir herhalde.
Sen çok nazik bir insansın zaten.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani fazla şey çok aklıma takılıyor. Bazen yanlışlıkla kırmış oluyorum. Yani söylediğim söz ay pot kırdım yani. Onu düşünerek yani o niyetle söylememiş oluyorum. Fakat o cümleler ağzımdan çıkmış oluyor ve karşımdaki kırılmış olabiliyor. Bunu çok yaşadım. Yanlış ifade ediyorum kendimi belki de ama dediğim gibi sürekli o kişilerle daha sonra ya onu demek istememiştim, yanlış anladın, gel konuşalım gibi şeyler yapıyoruz. Çünkü bu olmazsa çok hayat çekilmez olur.
Aynen öyle.
Gerçekten öyle. Soruyu geçeyim mi?
Geç istiyorsan. Bazı tıbbi sebepler de bu kalp kırma, hani davranış değişikliklerine yol açabilir.
Ha, bipolarlık gibi mi?
Aynen.
Yani olabilir. Evet.
Tamam, şimdi geçebiliriz.
<laughs>
<laughs>
Bu ilginç bir soru. Öğrenci olmak mı, çalışan olmak mı? Şu an biz burada ikimiz de öğrenciyiz. Fakat illa stajlarımız oldu, part-time çalıştığımız bir takım şirketler oldu. Yani yine sabah 8 akşam 5 mesai yaptıklarımız da oldu. Keza şu an yaptığımız gibi bir girişim odağında çalıştığımız zamanlar da oldu. Sence öğrenci olmakla çalışan birisi olmanın nasıl kıyaslarsın?
Ben şöyle düşünüyorum. Öğrenciyken çalışmak en arada ara yolu bence.
Öğrenciyken çalışmak.
Evet. Hani devamlı öğrenmemiz lazım.
Evet.
Mezun olduktan sonra bile öğrenmeye devam etmemiz gerekiyor. Hele ki bizim sektörde daha da önemli. Şu an ben çalışıyorum mesela, part-time çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Reklam olmasın.
Peki o zaman söyleme.
<laughs>
<laughs>
Part-time çalışıyorum ve gayet mutluyum. Hem çalıştığım yerde öğreniyorum, hem okulda öğreniyorum. Dolayısıyla hem her zaman öğreniyorum. Güzel bir kazanç elde ediyorum aynı zamanda.
Tabii öğrenmek hiç bitmez. Yani öğrenciliğin bittiğin anda bile hala sen öğrenmeye devam edersin.
Evet.
80 yaşına gelsen hala bir şeyler öğrenirsin.
Dolayısıyla öğrencilik kavramı Bitmiş olmuyor yani bizim için.
Yani öğrenci aslında sana takılmış bir ne denir? Tag diyeceğim ama Türkçesine etiket gibi bir şey yani.
Etiket gibi. Aynen.
Şu okulda okuyorsun, öğrenci hakkın var, öğrenci akbilin var. Ama onun dışında aslında hayatın kendisi bir okul ve sen burada sürekli öğrenmeye devam ediyorsun.
Evet.
Biraz felsefik oldu ama <laughs> gerçek bu yani.
Aynen öyle. Sen ne tercih edersin peki? Eğer farklı kavramlar olarak düşünecek olursan.
Yani öğrencilik bir kere çok rahat bir ortam. Yani nasıl söyleyeyim? Öğrenciyken istediğin zaman derse gitmeyeyim diyebiliyorsun.
Evet.
Ya da bir şeyler <clears throat> pardon, bir şeyler yapacaksın, buna zamanın oluyor. Arkadaş ortamın var. Fakat iş hayatında özellikle sabah 8'de akşam 5 mesaisi yapıyorsanız 5'ten sonra hem işin yorgunluğu oluyor. O yorgunluktan sonra yapacak bir şey kalmıyor.
Evet, çok haklısın.
Kalmayınca yani ne kendin ek bir proje geliştirebiliyorsun, ne ek bir girişim yapabiliyorsun.
Kendi kafandakileri
Ya bunlar için uykundan kesip, sosyal hayatından kesip baya baya üzerine gitmen gerekiyor. Böyle bir şey yapmaya niyetin varsa. Ama öğrenciyken dediğin gibi, öğrenciyken çalışmaya başla, bir girişim yap, bir part-time'a gir. Bunları deneyimle. Çünkü diğer zamanda tam zamanlı bir işe girdiğin zaman tüm bu fırsatlar için çok az vaktin kalıyor.
uçup gidecek.
Ancak radikal bir karar vereceksin. Ben işimi terk ediyorum ve şu an kendi işimi yapacağım. Ya da şöyle bir hayalim var, bunu gerçekleştireceğim. Bunun için işinden ayrılman gerekiyor. Çünkü çalışma hayatında gerçekten çok az bir vakit kalıyor.
Bu da çok zor bir karar yani. İnsanlar halihazırda olan maaşlarını bırakmak istemeyecek.
Tabii aileden, arkadaşlardan çok baskı gelir. Yani sen deli misin? Mis gibi işin elinde ya.
Niye? Aynen.
Kafayı mı yedin? Niye bırakıyorsun yani? Böyle şeyler çok gelir. O yüzden öğrenciliğin bir kere öğrenci arkadaşlarımıza öğrenciliğin tadını çıkarın diyorum kesinlikle.
Evet, aynen öyle. Ama mesleki tecrübelerinizi de ihmal etmeyin. Tecrübe kazanın.
Kesinlikle yani öğrenciyken Yıldız Teknik IEEE'nin çok güzel bir sözü var. Sadece derse girerek mühendis olunmaz. Bu mühendislik için değil bence, her meslek dalı için geçerli. Sadece derslerime gireyim, okuyayım, derste ödevi yapayım, sınavı geçeyim, bitti. Bu değil. Ek bir şeyler üzerine katmamız lazım. Kendimizi geliştirmemiz lazım. İster yazılımcı ol, bilgisayarcı ol, ister bir doktor ol.
Aynen öyle.
Yine yurt dışı makalelerini okuyup kendi geliştirebilirsin doktorlukta da.
Okuyup kendini geliştirin. Evet.
Avukat ol, her meslekten ne olursan ol, gene bunlar gerekiyor. Tamam mıdır? O halde bugünlük bu kadar yetsin o zaman Batu.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.